Merhaba sayın arkadaşlar. Bir önceki videomuzda e, spin bir bölü iki sistemler için sadece spin serbesti derecesine odaklanmıştık. Uzaysal durumları ihmal etmiştik. Ve o şekilde işte X yönündeki spin matrisi, Y yönündeki spin matrisi, Z yönündeki spin matrisi, bunlarla ilgilenmiştik. Daha sonra ölçümler belli bir şey almıştık. Dalga vektörü, işte spin X ölçümü yapılırsa ne çıkar, hangi olasılıkla neler çıkar, Z ölçümü yapılırsa neler çıkar, bunlardan bahsetmiştik. Bugünkü videoda da genel bir vektör boyunca olan spin matrisine bakalım. Şimdi X var, Y var, Z var. Onlar şöyleydi biliyorsunuz. Şöyle bir table yapalım. <laughs> Bunlar normalde bunların başında h bar bölü iki var. Onları işlem kolaylığı olması açısından ben şu anda ihmal ediyorum ama onlar var. Yani gerçekten bir spin ölçümü yapacaksanız h bar bölü iki her bir matrisin başında olmak zorunda. Bu X yönündeki e, spin matrisi. Bunlar Pauli matrisi deniyor. Bu Y yönünde, bu da Z yönünde ya da numaralandırma buradaki bir, iki, üç şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir spin N diyorum matrisinden de S N olarak söylüyorum. Şöyle olsun. N X çarpı Pauli matris bir artı N Y çarpı Pauli matris iki artı N Z çarpı Pauli matris üç. Bakalım nasıl bir matris. Şunu matris formunda gösterelim. Böyle bir matris. Tabi burada şu şart var. Burada N vektörünün boyu bir olmalı. Yani norm diyoruz. Şöyle gösterecek olursak N X, N Y, N Z eşittir bir. Aslında bu N X, N Y, N Z koordinatları birim kürenin üzerinde olan koordinatlar. Şimdi isterseniz bunun için e, bir eigen sistemi çözelim. Yani öz e, değerleri, öz vektörleri görelim. Şöyle diyeceğiz onun için. Eigen sistem S N. Gördüğünüz gibi N X, N Y, N Z'lerin boyu bir olduğuna göre öz değerleri şuradan eksi bir geliyor, buradan artı bir geliyor. Bunu görebiliriz. Ee, diğer vektörlerde şu eksi bire karşılık gelen vektör, bu ise e, artı bir öz değerine karşılık gelen öz vektör. Ee, şimdi bir kural yazalım. Kural neydi? Bu N X, N Y, N Z'leri e, theta ve phi'ye bağlı olarak yazalım. E, bu şekilde yazdığımız zaman zaten bunların boyu bir olacak. Önce N Z ile başlayalım. N Z kosinüs te, pardon theta. N X nedir? Sinüs theta çarpı kosinüs phi ve son olarak da N Y ise sinüs theta çarpı sinüs phi. Kuralımız bu. Buradan şu normu görebiliriz hemen. <clears throat> Norm diyorum. Neydi bizim vektörümüz? N X, N Y, N Z. Kural dersek, bir de bunu şey yapacağız herhalde. Basitleştireceğiz. <clears throat> Şöyle yapsak, bunu karesini alsak daha mantıklı olabilir. Ee, kosinüs kare demiş. <clears throat> Tabi burada simplify'de şey dememiz lazım. Bunlar reel olduğunu göstermemiz lazımdı. Şunu cos theta olarak görebilirsiniz. Şimdi uğraşmayalım. Ee, şurada ne var? Şu ikisini e, neler var? Sin theta'ları ortak. Da, dolayısıyla sin theta kare parantezinde e, cos phi kare artı sin phi kare geliyor. Oradan bir, buradan sin theta kare geliyor. Cos theta kare ile birleşince de normu bir olmuş oluyor. Bunu buradan görüyoruz. Şimdi S N matrisini inceleyelim. Bu değişkenler cinsinden nasıl ona bakalım. Simplify diyelim. Tabii böyle şey çıkarttı. Bunu bir de matris formuna sokacağız. Matrisimiz bu. Yani bu N yönündeki spin matrisi. Burada mesela şey derseniz, mesela teta'ya e, sıfır dersek Z yönündeki olacak. Şuradan bir gelecek. Buradan eksi bir. Şuralar sıfır. Dolayısıyla bire eksi bir geliyor. Yani üçüncü Pauli matrisimiz, yani sigma Z'ye eşit olduğunu buradan görebiliriz. Şöyle tamam. Sonra e, buradan şeyi çözelim. E, Eigensystem'i çözelim. Lambda bir ilk özdeğerimiz olsun. Lambda iki ilk, ikinci özdeğerimiz. Birinci vektörümüz bir, V bir, ikincisi V iki. Bu neye eşit? Eigensystem diyoruz. Eigensystem dedikten sonra tetaları koyduğumuz durum olacak. Theta ve phi'yi. Bu. Bunu şey yapabiliriz, e, basitleştirebiliriz. Ya da onu şöyle yapalım. Aşağı yeniden yazayım. Simplify diyelim. Gördüğünüz gibi şuradan mesela şeyler geliyor. Görüyorsunuz bunu. Az sonra detaylı bakacağız. Eksi e üzeri eksi phi gelecek buradan. E üzeri i phi'nin açılımı olarak. Burada da benzer şekilde e üzeri eksi phi gelecek. Bu kotanjant, şu tanjant. Bunlar e, ele aldık. Şimdi lambda bir nedir? İsterseniz bakalım tanımlarına. Lambda bir diyelim. Bunun eksi bir olması lazım.
Lambda iki diyelim. Bu bir. V bir vektörümüz bu. V iki vektörümüz ise bu. Bunlar e, birbirine dik olacak bu V bir ve V iki. Bunu şöyle görebiliriz. E, şimdi bunlar kompleks değerli olduğu için bunlarda iç çarpım şöyle. Birincisinin e, konjugesini alıyorsunuz. Yani karmaşık eşleniğini alıyorsunuz. Sonra ikincisiyle çarpıyorsunuz. V bir çarpı V iki yaparsanız yanlış olur. Ee, tamam. Burada complex expand komutunu kullanabiliriz. Çünkü bütün değişkenlerimiz reel. Complex expand desek bu çıkıyor. Sonra bunu e, ne yapalım? E, simplify edelim. Gördüğünüz gibi sıfır. Bunlar birbirine dik vektörler. Yani e, V bir eksi n yönünde, V iki ise artı n yönünde olan iki öz vektör. Tamam, bunların birbirine dik olduğunu gösterdik. Zaten öyle olmalı. Çünkü farklı öz değerlere sahip bunlar. Dolayısıyla bu da Hermitian bir matris. Bizim şu N X matrisimiz Hermitian. Yani transpozunun kompleks eşleniği kendisine eşit demek Hermitian. Daha sonraki videolarda bunlara e, değineceğimizi düşünüyorum. E, tamam, şimdi bunlar bu kadar. E, şunların peki mesela gördüğünüz gibi şunlar mesela çirkin gözüküyor şu anda. Bunları daha kompakt hale getirebiliriz. Onu da şöyle yapacağız. Mesela ne diyoruz? V bir vektörümüz değil mi bizim bu? Buna bu trigonometrik ifadeleri eksponansiyel ifade yap diyoruz. Gördüğünüz gibi eksponansiyeller geldi. Sonra bunu simplify desek oluyor mu? Full simplify diyelim. Biraz daha basitleşsin. Gördüğünüz gibi olay bu. Size dediğim şekilde V bir nerede şurada? Eksi e üzeri eksi phi geliyor şuradan. Buradan tanjant theta bölü iki. Ee, ikinci son argümanı ise bir burada. V ikiye benzer bir şekilde bakalım. Trig to x diyoruz. Mesela böyle gördüğünüz gibi bu, bu şekilde açılıyor. Bu da full simplify dediğimiz zaman bu da bu şekilde gözüküyor. Zaten burada mesela V bir ile V ikinin çarpımını şuradan görebilirsiniz. Ee, kompleks eşleniğini aldığınız zaman V birin ne çıkacak? Ee, eksi e üzeri i phi geliyor. E üzeri i phi ile şu iptal. Başta eksi var. Eksi tanjantla kotanjant eksi bir yapıyor. Burada da bir ile bir var. Dolayısıyla eksi bir artı bir sıfır yapıyor bu şekilde. Bunlar sevgili arkadaşlar e, n yönündeki, bakayım V bir hangisiydi?
V bir eksi bir öz değerine sahip olan öz vektör, V iki ise e, artı bir e, öz değerine sahip olan öz vektör oluyor. Tabi burada dediğimiz gibi h bar bölü iki ile koymak lazım. Yani dolayısıyla aslında V bir h bar, n yönünde h bar bölü iki spine sahip olan e, hali gösteriyor. V bir pardon eksi h bar bölü iki V bir için. E, V iki için ise h bar bölü iki, yani pozitif h bar bölü iki olarak e, ölçüm sonucu bulunmuş oluyor. Yani onun o e, değerin karşılık gelen öz vektör olmuş oluyor. Şimdi bugün ne yaptık? Şöyle bir özet geçeyim. Ee, da, geçen derste e, spin matrislerini X, Y, Z yönde yazdığımızı söylemiştik. Burada daha genel bir yönde spin matrisi nasıl yazılır ondan bahsettik. Ya burada N X, N Y ve N Z'ler e, N birim vektörünün, dikkat edin böyle bir birim vektör olması lazım. E, yoksa öz değerler e, şey yapar. E, yani genişleme, daralma olur. Tabi h bar bölü iki ile çarpabilirsiniz dediğim gibi o fizik uygulamalarında. Ama biz şu anda matematiğine bakıyoruz işin genel mantığına. Böyle bir matrisimiz oldu şu şekilde. N'nin boyu bir olmalı demiştik. Şu hiç e, N X, N Y, N Z'ye bir şey vermeden e, eigensistemi çözdüğümüz zaman öz vektörlerin eksilisi ve artılısı şeklinde geldiğini gördük. Bunlar zaten bire eşit olduğu için eksi bir ve artı bir olarak öz değerler olmuş oldu. Sonra kuralımızı e, bu e, N X, N Y, N Z koordinatlarını bir birim küre üzerinde yer alması e, durumu için oluşturduk. Buradan da e, N X, N Y, N Z karenin norm karesini hesapladık. Ondan dolayı e, sonra da e, bu ifade çıktı. Aslında bunun dediğim gibi şuna o theta ve phi için reel opsiyonları, yani reel sayıdaki opsiyonları kullanarak daha sabit e, şey yapabilirdik. Sadeleştirebilirdik ama e, çok uğraşmadık onun üzerinde çünkü e, esas ilgileneceğimiz şey o değil. Neydi bizim ilgileneceğimiz şey? Öz değerler ve öz vektörler. Sonra theta ve phi cinsinden şu şekilde çıktı e, S N matrisimiz. Burada mesela örnek olarak theta'ya sıfır verip e, sigma üç matrisini, yani üçüncü Pauli matrisini elde etmiş olduk. Daha sonra işte eigensistemi, yani işte öz değerleri, öz vektörleri çözdük. Bunlar üzerinde e, V bir ve V ikinin birbirine dik olduğunu gördük vektör olarak. Tabi burada önemli olan husus şu. Şu iç çarpımı yaparken birinci vektörün kompleks konjugesini almanız gerekiyor. Çünkü bunlar kompleks değerli vektörler. V bir ile V iki direkt çarparsanız yanlış sonuç elde edersiniz. Sonra e, V bir ve V iki ile basitleştirilmiş şekilde, yani çok kompakt bir şekilde şu şekilde hesap ettik, bulduk. Bugünlük bu kadar sayın arkadaşlar.